İstasyon alt takımın iki başarılı oyuncusu Recep ve Berkay ile beraberiz. Önce file bekçisi Recep'le başlayalım. Hocam olmadı. <laughs> Üçüncülüğü elde edemediniz bu akşam. Turnuvaya veda ettiniz siz de. Ee, ama centilmenliğinizle, güzel mücadelenizle gerçekten sahada iyi şeyler yapabileceğinizi gösterdiniz. Neler söylemek istersin?
Ya aslında yeni bir takımız. İki haftadır buradayız. Bakıldığında yeni ya yeni bir oluşumumuz olduğu için oyundan düşüyoruz bazen ama önemli olan burada genel maçlarda da olduğu gibi sağlık. Birbirimizin ayağını böyle çat çut çat çut vurmayalım, temiz oynayalım. Onun dışında ben buradan diğer takımlara seslenmek istiyorum. İstasyon altına günlük maç teklif etmek istiyorlarsa teklifleri açığız. Takım halinde konuşur, bunları değerlendiririz. Bu kadar.
Peki teşekkürler ve Berkay'dayız. Hocam sen neler söylemek istersin?
Öncelikle <clears throat> bizim kalecim, kaleci arkadaşım Recep'in dediği gibi ikinci haftamız olduğu için daha tecrübesiziz. Tecrübe kazanmak için geldik. Kendimizi göstermek, eğlenmek, spor amaçlı geldik buraya. Öncelikle amacımız sağlıklı bir oyun, spor yapıp eğlenmek. Ee, rakiplerimize teşekkür ederiz. Onlar da bizim onlara gösterdiğimiz fair play davranışlarını bize gösterdiler. Ee, maçlara açığız tabii ki. <clears throat> İs- e, istediğimiz, isteyenler bize teklif yollayabilir her şekilde.
Boş bir günde yapabiliriz, hiç problem olmaz. Yeter ki takım teklifi gelsin.
Ee, geçen hafta üzücü bir şekilde tecrübesizliğe verip direkt gruplarda elendik. Bu hafta tekrar katıldık. Bu sefer gruplara çıktık. Bu sefer de üçüncülük maçına kaldık. Üçüncülük maçında elendik. Koptuk. Kondisyonumuz yok yeni toplandığımız için. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Geliştirirken de zevk alıyoruz. Bu turnuvayı düzenleyen Rakipbul'a teşekkür ederiz. Biz de kabul ettikleri için tekrar teşekkür ederiz. İstasyon altı olarak güzel bir takım oluşturup biz de bu ligin başarılı ekiplerinden biri olmak istiyoruz.
Ben istasyon altının kalecisi olarak şunu e, söyleyebilirim. Bir dahaki maçta finale çıkacağımızı söyleyeyim yani. Yükselen grafik finalde yani. Bir dahaki katıldığımız turnuvada finalde oluruz biz, öyle söyleyeyim.
Peki eklemek istediğiniz başka bir şeyler var mıdır?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Peki teşekkürler, başarılar.